Bu bir nefret değil, adalet çağrısı, dinle. Mazlumun duası göğe yükselir, söz biter, kalp konuşur. İki yüz, iki söz, manşetler makyaj, Gazze kan ağlar, dünya yakındayı yazar. Duvarlar örülür, vicdanlar yıkılır, tek hakikat parlar: zulüm ebedi kalmaz. Sabırla direniriz, dua ederiz durmaz. İslam hak dindir, sonunda adalet haykırmaz, yaşar. Gündüz uyur vicdan, gecede siren sesi. Harita küçülür, evlerin kalmaz adresi. Güvenlik der bir ağız, öteki çocuk sesi. Bir okul, bir ambulans, toz olur nefesi. Abluka yerleşim, satırlar dolu ihlâl. Hukuk kitapta kaldı, sokakta susar ihtar. Meşru müdafaa derler, ekran parlar reklâm. Gerçeğin üstü kül, altı hala yanar ah. İki yüz, iki söz, manşetler makyaj, Gazze kan ağlar, dünya yakındayı yazar. Duvarlar örülür, vicdanlar yıkılır, tek hakikat parlar: zulüm ebedi kalmaz. Sabırla direniriz, dua ederiz durmaz. İslam hak dindir, sonunda adalet haykırmaz, yaşar. Algoritma gömüler, story'ler shadowban, bombalar trendinde, kalpler ise low-band. Taraf olma der korku, orta yol buzdan bir cam. Tarafsızlık değil bu, mazlumdan saklı bir dam. Benim dilim barışa, kalbim adalete tam. Halklara kin yok, zulme karşıyım tamam. Komşumun inancı başka, selam başımda taç. Zulmün rengi yoktur, suç aynı kalır acı acı. Zulüm bir gölge, sabahı görünce kaçar. Hak güneş gibi doğar, kalplere merhamet saçar. Adil ile rahmet yan yana yürür, iz bırakır. Kur'an şahidimiz, hak geldi mi batıl yıkılır. Yeah. Yıkıntıdan yükselir bir ezan, sükût deler. Yetim bir gülüş yüreğimize emanet edilir. Kalem kalkanımdır, sözüm mermiden keskin. İmza atar tarih, mazlumun ahı keskin. Bugün hesap sorulmazsa yarın hesap kesin. Allah bilir, görür, adalet onun eseri. Son söz umut olsun, son perde hakikat. İslam nuruyla gelir, söner her karanlık ses. İki yüz, iki söz, manşetler makyaj, Gazze kan ağlar, dünya yakındayı yazar. Duvarlar örülür, vicdanlar yıkılır, tek hakikat parlar: zulüm ebedi kalmaz. Sabırla direniriz, dua ederiz durmaz. İslam hak dindir, sonunda adalet haykırmaz, yaşar. Mazluma selam, zalime sözüm net ve kısa. Barış için adalet, adalet için ıslah. Kalbimiz bir olsun, duamız bir, yönümüz bir kıble. Hak gelince batıl söner, bilin ki böyle. İki yüz, iki söz, manşetler makyaj, Gazze kan ağlar, dünya yakındayı yazar. Duvarlar örülür, vicdanlar yıkılır, tek hakikat parlar: zulüm ebedi kalmaz. Sabırla direniriz, dua ederiz durmaz. İslam hak dindir, sonunda adalet haykırmaz, yaşar.